Ding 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 ding. Bing, bing, bing. Her neyse. <clears throat> Hepinize merhabalar, ben Kaan, nasılsınız, iyi misiniz efendim? Bugün Dead Cells'e ilk bakış atıyoruz ve başlıyoruz. Evet, başlıyoruz dedim çünkü bu oyunun devamını getireceğim. Çünkü yani Dead Cells'i seveceğimi umuyorum. Videonun sonunda söylerim onu. Ve daha da fazla uzatmadan hadi başlayalım. Normal mod ve mahkum koğuşu. Hapishane doğrudan dış, dış bahçeye bağlıdır. Böylece mahkumlar farelerle ka... Okey. İyi. Bok olarak düştük. <laughs> Blip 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 blip. Ne oluyor ya? La ne oluyor la burada? La ne oluyor la burada? Odun kesme kütüğü. Sanırım bununla kötü zaman geçirdim. Kafam mı kesildi lan benim? What the f... La kafamı kesene getirin buraya. Ay ya. Ee. Aa, merhaba. Sen şu etrafta dola, dolanan bahtsız eleman değil misin? Evet. Yes yes yes. Yes. <laughs> Ne oldu? Dilini mi yuttun? Aa evet doğru. Dilin yoktu. Ey. Şu an rasistlik yapılıyor. <laughs> Neyse, ölümün ölümden dönmek tuhaf bir duygu olmalı. Ne yani? Yani eminim fark etmişsindir. Ne? Sen artık ölemezsin. Bunu tam olarak anlay anlamıyorum. Eğer bilmek istiyorsan söyleyeyim. Bu duruma düşen ilk kişi sen değilsin. Ha? Ne? Başka var mı ki? Okey. Artık yola koyman gerekmez mi? Ha? D P S yüz on üç. Hmm, böyle itemler var oyunda demek ki. Hmm, double jump. Hop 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 hop. Bakalım bakalım bakalım. Bir yandan tuşları öğrenmeye çalışıyorum. Shift. Okey okey okey. Neyse. Oyun içi öğreniriz. Hasar emme, hasar eski, ahşap kalkan bir. Bir miktar hasarı emmek için basılı tut, savuşturma yapıp tüm hasarı önlemek için dokun. Düşmanları öldükten sonra cephane geri gelir. Ha, roguelike oyunlarından şeklinde. Hmm, okey. Okey, bu şekilde bir oyun. Hop. Ow. Kaçınabilir de. Hmm, buradan atamıyoruz bir şey.
Oyun bayağı fast pace bu arada, sevdim. Oyun hızlı. Hop. <laughs> Aa, double jump. Ha, W iki kere basarak da yapabiliyoruz bu arada. Ay. Selam. Güzel güzel güzel. Bunu açalım. Bu ne? Kurt kapanı. Düşmanları köklere bağlanan, bağlayan ve aldıkları hasar iki saniye boyunca otuz dört D P S arttıran beş tuzak fırlatır. Duvardan. Hmm. Şşş, çaktırma, çaktırma, çaktırma. Selamünaleyküm. Sana, sana tuzak fırlatacağım, al. Güzelmiş. Böyle küçük küçük şeyler varsa. Bunu alabiliyor muyum? Alamıyorum galiba. Bir checkpoint. Işınlan derken? Ha, eski yerimize ışınlanabiliyoruz. Işınlanab-, ışınlanalım mı? Işınlanalım bence. Geriden bir de devam edelim. Ben aşağıdan pek fazla şey yapmadım. Hadi birazcık da bunu deneyeyim. Ee, Acemi yay tarafını alalım. Hmm. Aa, bayağı peri var. <laughs> Elden Ring'den gelme gibi. Hop. Buradan devam ettik mi? Olan devam etmişiz ya. İ, i. İ, i. Hızlıca gidelim. Hızlıca gidelim. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hmm. Buradan gidersem ne olur? Oo. Oo, bu ne neymiş böyle? Hmm. Burası oyunun save aldığı nokta falan mı? A, aynen. Bu ne peki? Açalım. Her gördüğün şeyi aç diye bir şey yoktur ama. Hızlı kullanılır ama çok güçlü değildir. Düşmanı zehirler. Ee, piyade bombası. Alalım. Böyle böyle keşfede keşfede açın lan kapıyı. Bir dakika, üstten gidersem ne olur? Ya şu kapıyı kır. Kır lan. Üstten gidersem ne olur? Bu ne? Üç istatistiklerden birini geliştir. Oo. Ee, can, can, can. Nesnelere yönelik hasar, nesnelere yönelik hasar, nesnelere yönelik hasar. Vahşet, taktik ve hayatta kalma. Vahşet abi. Ben vahşetçiyim abi. <laughs> Bu ne? Aldım. Kan kılıcı taslak alındı. L. Assassin's Creed. <laughs> Buraya bir ışınlanalım. Buradan bir de aşağı gidelim. Burada ne varmış bakalım. Gıdıklı mı?
Bunu yapınca ne oluyor bilmiyorum. <laughs> Neyse ya. Devam. Aynı yerimizden. Hı! Hepsini elden çıkarım. Bir dakika, hepsini elden çıkarma, ben bir geliyorum. Aa, fırlatabiliyoruz kalkanla şeyleri. Senin var ya, ağzına etmeye geliyorum. Bu ne? Oo, altın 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 gaming. Hmm, üç vuruş vurunca stun atıyoruz. Peki burada ne var? Um, çok hızlı oynadığımı fark ettim bu arada. <laughs> What the f- Ücretini öde ve veya geri dön. bin yüz. Aa, para mı yetmiyor? O zaman birazcık daha adam öldürelim. Tam şu an yetiyor. Açalım peki. Selam. Enerji da doğrayıcı. Yakındaki düşmanları dönen bıçaklar fırlatarak kanamaya sebep olur. Biz bir buçuk saniye boyunca on iki D P S. Kurt kapanı yerine alalım. Ben şu şeyi denemedim bu arada. O birazcık üzmeye başladı. Hmm, oraya nasıl gidebilirim? Böyle gidemem. Hop. Oğul shit. Eee, gıdıklayalım, gıdıkla, gıdıkla, gıdıkla. <laughs> Gittikçe daha da aşağılara iniyoruz böyle, yerin dibine böyle. Hmm. Güzel, güzel, güzel. Aşağıda bir teleporter var. Onu açalım. Açmışız. Mahkum mesiresi. Hmm. Oraya gitmeden önce. Ee, ben şuraya ışınlanmak istiyorum. Woohoo! Peki buradan neyi güçlendirelim? Can, can. Hayatta kalmaya verelim. Tekrar bir teleporter. Hmm. Sen nesin? Ovala. Ovalayalım.
Okey. <laughs> Hiçbir şey olmadı. Um, buraya gidelim. Şimdi merhaba. Ne lazımdı? Bir şey alacak mısın? Bu iş artık sinirimi bozmaya başlıyor. Nokta nokta. Hey, bir şey alacak mısın? Şansa bak. Adanın gerizekalısına çattım. Hepsini elden çıkarıyorum. Ne lazımdı? Bir şey alacak mısın? <laughs> Bazen sinir bozucu olabiliyorum, evet. Şu güzelmiş bu arada. Dengeli bıçak. Bir dakika ya. Işınlanmadan şu sol aşağı gidelim. Sol aşağıda bir şey var mıydı? Mahkum meselesine bir gidelim bakalım. Orası oyunun devamı mı? Yoksa başka bir çok gereksiz bir yer mi? Ayrılalım. Pete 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 pete. Mevcut süre beş dakika otuz dört saniye. Okey. Hadi ama. Bunlar ne? Açalım. Kırılan. Bu kapı üç dakika otuz dört saniye önce mühürlendi. Çok yazık. Ayda speedrun yapsaydım bu kapılar açılacaktı. Fuck. Okey. Kırıl kapı. Merhaba. Bak şu gelene. Benim adım koleksiyoncu ve burada bulabileceğin düzgün bir arkadaşa en yakın şeyi sayılırım. Diğerlerinden aldığın hücreleri bana getir. Karşılığında sana birkaç birkaç küçük faydalı eşya temin edeceğim. Eğer karşına bir taslak çıkarsa onu bana getir. Senin için bazı deneysel eşyaları yapabilirim. Hmm. Deneysel eşyalar diyorsun. Rastgele yakın dövüş silahı. Hmm. Kalıcılar bunlar bu arada. Kanlı kalıcı. Kanamaya sebep olur. Ha. Şu anlık sadece bu kadar mı? O üstü de var. Rastgele baş... Rastgele yakın dövüş silahını açalım mı? Hücre mi yok? Ha. Bunu açalım. Açılan eşyaları göster. Hmm. İstediğin zaman kullanabileceğin bir sağlık iksiri. Buna ihtiyacım olabilir. Hmm. Tamamdır, güzel. Geri dönüşüm. Yerde veya veya sandıklarda bulunan eşyaları altına dönüştürür. Verelim.
Güzelmiş güzelmiş, oyun bayağı tatlı. Le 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 le. İnceleyeyim. Ne? Lütfen kapıyı kırmayınız. Ha. Ben kırmak istiyorum. <laughs> Mutasyon mevcut. Mutasyonlar basılı tut. Guilian ile konuş. Basılı tut. Büyük bir kokuşmuş ceset yığını bulduğum için çok mutluyum. Burada bulabileceğin şeylere inanamazsın. Bu arada kulağa tuhaf geliyor ama sen biraz bu elemanlara benziyorsun. Aa evet. Koku için özür dilerim. Ne olursa olsun bir sürü eşya satmaktan iyidir. Evet eşya. Neyse ben birkaç şey daha bulmak için pislik kazmaya geri dönüyorum ben. Sanırım yine görüşeceğiz. Ee, hmm. <laughs> Hmm. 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 Ne mutasyonu yapıyoruz? Mutasyonu sıfırla. Hmm. Yakın dövüş öldürmeleri yeteneklerin bekleme süresini sıfır nokta elli bir saniye azaltır. Yakın dövüş öldürmeleri yeteneklerin bekleme süresi. Yetenek de mi var bu oyunda? Şunlar mı oluyor yetenekler acaba? Taktik mutasyonları. Destek, sükunet, avcı içgüdüsü, karşı saldırı, kok, körü körüne inanç, ölüm büyücülüğü, hayatta kalma mutasyonları, genel mutasyonlar, silah ustası içgüdüsü, kritik vuruşlar yeteneklerin bekleme süresini azaltır. Bunların bir mutasyon seçeceğim şu an. Yakın vahşet mutasyonları bekleme süresini azaltıyor. Bir düşmanı öldürdükten sonra sekiz saniye boyunca on altı hasar. Alalım. Ne oldu? Okey gidelim. Ceset yanı. Çok komik. Biraz bana benziyorlar. Hmm. Ah. Pekala. Kullan. Kullanalım. Can arttırıldı. Ha bunlar can arttırma şeyleri. Okey. Kapıyı kırak. Mahkum mesiresi. Gidelim. Güzelmiş oyun. Bayağı tatlı. Dead Cell'i, Dead Cells'i bayağı beğendim. Tatlı bir oyun. Tatlı bir oyun. Oynanır. Ve burada bitirelim mi? Ne dersiniz? Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bye bye. Revanchist out.